Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar, nasılsınız? Sabahtan bu yana <laughs> nasıl geçti gününüz? Umarım iyi geçmiştir. Zamansızdır yine söylüyorum akşam enerjileri ama videoların zaten hepsi zamansız kanalda. Farklı konular var, izleyebilirsiniz isterseniz. Evet, bilinçaltına odaklandık. Sabah enerjilerini izleyebilirsiniz. Dediğim gibi izlerseniz güzel olur. Siz bilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Bekletmeyeyim. Bilinçaltında ne varmış? Bu konuyu nihayetlendirelim. Kolektif açılım olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Açılımlar kolektiftir. Farklı hikayeler var biliyorum. O yüzden o şekilde almanızı, bireysel açılım değil, hatırlatayım. Hadi bakalım. Geldiniz, tıkladınız, videoya girdiniz. Nasılsın dedim. Akşam enerjilerini alıyoruz. Hadi bakalım. İyimserlik. İyimserim. Öyle bir şey vardı. İyimserim, iyimserim, içime ağlar, gülümserim. Girişimler. Aman aman. Aldatma. Andaki güç. Statiko. Standart kartlarımızdan bir tanesi daha. Şöyle yaklaştırayım. Evet. Nasılsın dedim. Aldatma var merkezinde. Aldatılıyor muyum <laughs> diyor. Bir aldatma konusu var. Ya da aldatma bazen arkadaşlar şudur. Bunu söyle, daha önceki açılımlarda da söyledim. Çoğunluğumuz da biliyoruz. Aldatma illaki partnerin aldatması değildir. Arkadaş da aldatır değil mi? İşte arkanızdan iş çevirir, size yalan söyler, sizin arkanızdan kuyunuzu kazar değil mi? Akrabalarımız olabilir, arkadaşlarımız olabilir, dost sandıklarımız olabilir. Hayatta var böyle bir aldatma konusu var burada. Yanlış anlaşılma durumundan da bahsedebiliriz. Bir dedikodu durumu var. Merkezine bunu almış. Etrafındaki kartlara baktığımda yani kontrol ettiği bir durumu kontrol edemediğini anlamış. Kontrolüm altında dediği, bakın andaki güç, aslan, kaplan ikisini de kontrol edebiliyorum derken bu iki tane güçlü hayvan, bunları <laughs> baş etmek değil mi? Bunlardan aslında birini ya da bu konularla ilgili sıkıntı yaşadığını, aslında idare edemediğini, kontrol edemediğini anlayan birisi var. Girişimler kartı var. Burada büyük büyük hedefler olan birisi var.
Böyle sanki bir partiye bir davet durumu var. Burada parti dediğimiz şey anlamında <laughs> parti, eğlence anlamında böyle bir davet durumu var. Oraya gidiyor, sanki üst versiyon bir alandan bahsediyoruz. Yani ya kademe atlama, terfi, statü değişimi, böyle bir durumda ben kendi güncelinde bu kişinin arkasından iş çevrildiğini düşünüyorum. Hedefi büyükmüş. O hedefiyle ilgili arkasından kuyusu kazılmış sanki ve güçlü olduğunu düşünürken, çok güçlüyüm derken bir yanılgı içine girmiş birisinden bahsedebiliriz. Ancak iyimserliğimi de koruyorum diyor. Yine diyor bir şeyler hayatımda değişecek derken aynı tas aynı hamam modu, statüko kartı geldi. Aynı şeyler hayatımda devam etmeye, daha doğrusu devam ediyor. Sürekli şu açı, evet. Bazen de bu hani gerçek bir aldatmadan, yani partnerin aldatmasından bahsediyorsak şöyle bir durum. Bu kişi fazla işe güce odaklanmış. Mevki, statü konularını öncelik edinmiş. Diğer işte partner, romantik durum, karşı taraftaki muhtemelen sizden bahsediyordur. Oradasınız diye düşünüyorum ama artık orada değilsiniz. Öyle bir farkındalığa da varmış olma ihtimali kuvvetli. Ancak yine de iyimserliğini koruyor. Yani kontrolüm altında dediği bir şey kontrolden çıkmış. Sizinle ilgili enerji gerçek aşk. Bu kart da abone oldu olsun. <laughs> Evet. Maskenin arkası. Bırakmak. Huzur. İleri geri. Şimdi arkadaşlar, yani burada laf olsundan söylemiyorum. Gerçek aşk. İlk kartı İyimserlik kartının üzerine çıktı bakın. Gerçek aşk sizsiniz. Sizin ona aşkınızla ilgili iyimser bu kişi. Ben onun aşkıyım. O bende gibi bir mantık var burada. Fakat biraz önce söylediğim gibi sizinle olan duygularını ya siz şu anda maskelemişsiniz. Artık ona enerji vermiyorsunuz. Bundan bahsediyor. Ya da bu kişi bunu uzun süre saklamış. Uzun nasıl olsa kontrol bende demiş. Şu an bir korku, kaybetme korkusuyla karşı karşıya kalmış. Yani hikayenizde hangisi varsa o şekilde alabilirsiniz. Burada bırakması gereken bir konu var bakın. Şurada andaki güç de vardı ya, yine ipler var. Burada da farklı. Yani orada kedigiller var, burada köpekler var. Artık diyor siz ondan gitmişsiniz, bu konuyu bırakmam gerekiyor dese de benim huzur kaynağım sensin diyor. Bir türlü bu durumdan vazgeçemiyor. Çünkü şu hayat o kadar monoton ki.
Yani o monotonluğun içinde iyi gelen belki de siz varsınız. Bazen arkadaşlar burada dediğim gibi şu siz aşkınızı vermiyorsunuz. Evet, siz o kişiye aşkınız var. O kişiye vermiyorsunuz. Çünkü bu kişi size ihanet etti. Başka konulara odaklandı, statüye odaklandı, kendi günceline odaklandı. Ve bu bazen bu konulara bağım kopamadığı konuları vardır bu kişinin. Bundan dolayı siz artık aşkınızı vermiyorsunuz. Fakat bu kişi de diyor ki ben tabii ki bu sizi istiyor bu kişi. Huzur kaynağım sensin diyor. Ancak hala bir ileri geri olma durumu var. Şurada çok karışık enerjiler verdi. İnşallah bilinçaltı karışık değildir. Ama ilk söylediğimi ben daha çok aldım. Emin olduğu bir konuda, kontrol bende dediği bir konuda kontrolü kaybetmiş. Ben sizinle ilgili konu olduğunu düşünüyorum. Yani bakın deste altında ellerimde çiçekler konusu var. Sevgi dolu erkek, bir jest yapma, tekrardan kazanma arzusu var burada. Hadi bakalım bilinçaltında ne varmış? Para onlusu, değnek onlusu, onlu tamamlanma kartları geliyor. İmparator güzel. Değnek şövalyesi. Kule, şu ileri gerinin üstüne gelecek dedim. Kule kartını verdi. Aferin sana. Evet. Hala bir ikilem var arkadaşlar. Burada bir ikilem var. Sabah enerjilerini de izleyin. Yani buradaki sebep umutsuzluk da olabilir. Artık olmaz konusu da olabilir. Başka kişiler varsa ondan kaynaklı da olabilir. Ama gelmek istiyorum fakat o benim üstümü çizdi diyor olabilir. Olabilir diyorum. Bunu şey olarak, alternatif olarak sunmuyorum arkadaşlar. Farklı ilişki tipleri var. Derviş. Urmiya. Evet. Siz artık pes demişsiniz. Deve. Sağ. Tattarette geldi. İki gözümün çiçeği. Uzun süredir gelmiyordu. Dastar. Evet arkadaşlar, Dastar'la Urmiya'yı da ben nedense birbirine benzetirim. Yani her şey için, her şey aşkı için her şeyi yapmış, ihanete uğramış, aldatılmış ama dimdik ayakları üzerinde duran, çalışkan, çalışan, böyle Kendi kendine ayakta durabilen bir şey var. Yani dişil enerji var veya enerji diyelim, eril dişil. Çok acı çekmiş bir karakterden bahsedebiliriz. Burada da Urmiya var. Sizin bu durumda olduğunuzu düşünüyor. Yani donuklaşmış enerji, artık o kadar çok yara aldım ki ona inancınızı kaybetmişsiniz ve belki de bırakmayı tercih ettiniz. Burada ben o enerjiyi alıyorum. O onu ihanet gibi algılıyor veya kontrolü kaybettim diye algılıyor. Ve burada bir önce boş verme enerjisi, sonra bir direnç gösterme enerjisi var. Şimdi arkadaşlar, bilinçaltında ne var dedim. Bir, diğer partner var ise evet, iki durumu da kontrol edebilirim dedim ama aile, para, kendi düzenim daha önemli. Özellikle siz sonradan dahil olduysanız, o kişinin kendi düzeni varsa ailesini seçmeyi, ilk söylediği enerjiler bilinçaltında bu var. Zamana bırakma. Sizinle olan konuyu zamana bırakma var. Bir, çok net burası. Siz onun aileyseniz sizinle kalma durumundan bahsediyor. Eğer diğer partner yoksa arkadaşlar, sizinle maddi manevi tamamlanacağını biliyor. Fakat şu an için akışa bırakmayı, zamana bırakmayı tercih eden birisi var. Çok net. Burada dediğim gibi tamamlanma kartları var. Yani sonuna gelmişsiniz sanki. Değnek onlusu Urmiya. Evet. Diğer partnerin olduğu ilişki tiplerinde benim sorumluluklarım çok fazla. Sorumluluklarıma odaklandım, başarıya odaklandım. Senin sorumluluğunu almak istemedim. Sen de artık tepki vermiyorsun. Sizin hala maske taktığınızı düşünüyor. Hani istiyorsunuz ama artık donup kaldınız. Güven sorunları yaşattı. Üzüntü yaşattı ve artık böyle emek harcadınız ve emekleri bıraktınız. Bundan bahsediyor. Diğer şeyden bahsediyorsak, yani diğer partnerin olmadığı ilişki tiplerinden bu büyük bir sorumluluk gerektiriyor diyor. Bu durum büyük bir sorumluluk, maddi sorumluluktan bahsediyor daha çok. Seninle düzen kurmak istesem de bunu taşıyabilir miyim? Taşıyamam. Taşıyamam mı? Ve burada arkadaşlar şey var. Siz ona artık yardımcı olmuyorsunuz. Tek başına bu sorumluluğu taşıyorum modunda birisi var. Siz artık onda değilsiniz. Bunu da biraz suçlar durumda söyledi. Yani sorumluluğu sanki onun üzerine yüklemişsiniz gibi bir algı var burada. İmparator ve deve. Fakat şurası güzel geldi. Kontrolü ele alacağım. Bir imparator gibi karşına çıkacağım. Ya da imparatoriçeler arkadaşlarım, fark etmez. Bir imparator olarak kontrolü ele alacağım. Bu böyle gitmez. Yani kontrolün, bu kişide kontrol şeyi de var. İlla ki kontrol kendinde olsun. Kontrolü kaybetmek istemeyen, ipler kendi elinde olsun isteyen birisi var. Bunu sağlayacağım diyor ve burada bir Sizinle beraber bakın sorumluluk almak. İkisinde de o vardır. Sorumluluk almak, taşınmak, ev kurmak, ev düzeni içine girmek isteyen birisi var. Uzak mesafe ise gelmek, taşınmak, yer değiştirmek, bazıları için düzen kurmaktır daha çok deve. Yine deve sıcak hayvan olduğu için yaz mevsiminde böyle bir düzen isteği olma ihtimali yüksek. Şu an sabır enerjisindeyim diyor. Fakat kontrol bende, kontrolü kaybetmeyeceğim diyen birisi var burada. Şu kısım biraz değişik geldi. Ben burçları da söyleyeyim. Arkadaşlar Başak burada, Yay burada, net olarak Koç burada. Evet, Yay burcu burada. Burada çıkan burçları söyleyeyim. Geri planda terazi var. Evet. Yoğun bir arzu tutku var arkadaşlar. Şimdi evet. Sahta biliyorsunuz biraz yasak ilişki vardır. Önce onlar için söyleyeceğim. Aranızdaki durumda diğer partner var ise yasak ilişkideki erkekten bahsedebiliriz. Aslında Urmiya ile aynı frekansa şeye sahiptir. Elemente sahiptir. Burada sizden vazgeçemeyen, yani aranızda engel de olsa diğer partner de olsa sizden vazgeçemeyen, sizi ikna etmeye çalışacak birisi var. Bakın net. Size karşı adım atma isteği anlık olarak yükselen birisi var. Fakat değnek şövalyesi anlık yükselir, tatlı dillidir. Gerisini getirmekte zorlanabilecek birisi var. Fakat gelecek mi? Gelir bu kişi. Dediğim gibi yasaklı durumda olanlar için böyle bir durum var. Diğer ilişki tiplerinde, hani diğer romantik partnerin olmadığı rutin ilişki tiplerinde ise burada tatlı diliyle sizi ikna etmeye çalışacak, size karşı ani bir adım atacak olan birisi var. Bilinç altında bu var arkadaşlar. Anlık adım atayım, onu ikna edeyim, sonra kontrol bende olsun modunda birisi var. Ben şöyle tutmuşum kartları, çok pardon. Böyle bir girişim gelebilir bu kişiden. Hani akışa bırakıyorum, işte yaz mevsimi kontrol bende olacak dese de böyle bir girişimde de anlık olarak bulunabilir. Şurası ise çok enteresan geldi arkadaşlar. Yani kule kartı ve tattaret. Yani şöyle söyleyeceğim. Burada bir bitiş var. Bitişin sebebi tattaret. Neden bittik? Tattaret yüzünden. Tattaret nedir? Daha önceleri de söylemişimdir. Biraz çıkar, maddiyat, evlenip çoluk çocuk sahibi olmak isteyen, karşı tarafı manipüle eden, karşı tarafa baskı yapan, sürekli şikayet eden bir durum var. Burada bir bitiş yaşadıysanız bu durumda olan kişi yüzünden bitti diyor. Ani bir bitiş o yüzden oldu diyor. Eğer Yani siz böyle bir durumdaysanız sizin bu durumunuz yüzünden bitti aslında diyor. Burada bir analiz yapıyor. Bilinç altında öyle kodlamış. Sen beni baskıladın, sen beni manipüle ettin, sürekli acele ettin. Bu yüzden bitti diyor. Değilse siz bu şekilde bir tavır içinde olmadığınızı net biliyorsanız arkadaşlar, bu kişinin hayatındaki tattaret karakteri, bu kişiyi manipüle eden bir karakter, işte sürekli baskı yapan bir karakter. Bu yüzden bir bitiş oldu diyor. Bunu kim diye sormayacağım. Şimdi diğer kartlardan da alacağız. Başka. Bu bilinç altında var bakın. Bunlar çok önemli. Şu sah durumu bilinç altında var. Yani sah karakteri nedir? Birden gelmek, böyle bir jest yapıp geri çekilmek. Yani sizin şu donuk enerjinizi çözmek kendince. Siz de gelsin de <laughs> bakarız diyorsunuzdur. Evet. Kılıç sekizlisi. Tılsım dörtlüsü. Gizlenen, saklanan birisi var. Evet. Kupa yedilisi. Ölüm. Değnek kralı. Güzel. Kupa kraliçemiz de geldi. Bilinç altında, onun bilinç altında siz kupa kraliçesisiniz arkadaşlar. Kralı ya da kraliçesi. Siz onu seversiniz, siz onu beslersiniz, siz ona duygu verirsiniz, siz ona kıyamazsınız. Böyle kodlamış sizi. Evet, halet ruhiyeden alalım. Geri çekilmek, tutku, çaba, özgürlük. Sabah izleyin arkadaşlar. Sabah açılımında mutlaka izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet. Bencil. Dedim ya, kupa kraliçesi olarak kodlamış sizi. Kralı ya da eril arkadaşlarım. Beslenmeye alışmış, biraz bencil enerjiler çalıştırıyor size karşı. Bilinç altında bile bu var arkadaşlar. Ben mutlu olayım. Beni mutlu etsin. Adımların, insanların aslında fıtratımız bencildir. Yani insanların genelinde hani derler ya, yardım bile kendini mutlu etmek için yaparsın mantığı. Yani bu kişide bu durum daha fazla. Öyle söyleyeyim. Şu an bilinç altında ne var? Kılıç sekizlisi, buradaki burçları da söyleyeyim. İkizler var. Geri planda ikizler. Baskın burç yok var. Aslan burcu var baskın olarak. Geri planda akrep. Akrep geri planda değil. Net akrep var.
İkizler var geri planda ve Oğlak Burcu var geri planda. Şimdi ön yargılarınızdan bahsediyor. Ben burada geri çekilen sizseniz şunu söylüyor arkadaşlar. Siz ona karşı ön yargılısınız ve o yüzden geri çekildiniz. Hep bana karşı ön yargılı diyor. Bunu da kodlamış da olabilir. Siz hep onu başından bu yana ne sorun yaşadıysanız ona ön yargılı davranmışsınız. Şöyle ön yargılı. Sen zaten güvenilmezsin. Sen zaten başkalarına da gidersin. Sen zaten beni aramazsın. Anlatabildim mi? Belli ön yargılarınız, böyle bir şeyleri tekrar ettiğiniz şeyler olduysa böyle kodlamış sizi. O yüzden geri çekilmiş veya siz geri çekildiyseniz buna bağlıyor. Bazen bu şu da olabilir. Tabii ki diğer partnerin olduğu ilişki tiplerinden bahsediyorsak toplumsal ön yargılar, elini kolunu bağlayan süreçler varsa bundan kaynaklı bir akışa bıraktım demişti ya, geri çekilme durumundan da bahsedebiliriz. Hangi taraf geri çekilmişse fark etmez. Burada ön yargılar var. Aslında ön yargı nedir? Gerçek olmayan, öyle sanma durumundan da bahsedebiliriz. Burada ise arkadaşlar gizli saklı gizlenen, ben bunu ne olarak aldım biliyor musun? Gizlenmek değil, sizi kaybetmek istemiyor. Sizi kaybetmek istemiyor. Yoğun bir tutku, arzu enerjisi var. Siz belki donuk enerjiler yansıttıkça daha çok size kenetlenen, böyle sizi kaybetmek istemeyen birisi var. Yoğun tutku, arzu enerjisi var burada. Bu bazen şudur. Evet, cimri enerjilerde olsa da ne kadar saklatsa, gizlese de bunu saklayamayacak duruma gelmiş. Ben onu da aldım. Evet, gizlese de gizlense, yani o hale gelmiş ki artık bu durumu, çünkü siz tepki vermez hale gelmişsiniz. Yoğun bir tutkudan, arzudan bahsediyor. Çekim enerjisi bilinçaltında da var. Bu gizlenemez hale gelmiş. Evet. Bilinçaltında ne var size dair dedik. Arkadaşlar hayalleri var. Ben bunu kafa karışıklığı evet var. Bazı arkadaşlarım için kafa karışıklığı var. Kafası karışıyor sizinle ilgili ama ben daha çok hayalleri var sizinle ilgili. Değişik hayalleri var. Rüyalarında sizi görüyor olabilir. Böyle ama bu hayallerim için diyor. Bu güzel bakın çaba göstermem gerekir. Hani burada bir birliktelik, elini taşın altına koyma durumu dedik ya. Bunun için çaba göstermem gerekir. Siz onun için çaba gösterdiniz. Çaba gösterme sırası, taşın altına elini koyma sırası sanki ona gelmiş. Ve bu hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Seninle çok farklı hayallerim var diyor. Bunlar için de çaba göstermesi gerektiğini kodlamış. Çok çok güzel. Çünkü siz ona o çabayı göstermişsiniz. Böyle oturduğu yerden hani ekmek ne diyelim ona şey yok. Emeksiz yemek yok mantığı gibi. Çok yanlış bir örnek olmuş olabilir ama öyle. Evet, şöyle şu kısım çok enteresan geldi. Ben bunu şey olarak aldım. Arkadaşlar, yasak ilişki var ise, diğer partner var ise, şu grupta onu ben çok aldım. Burada diğer konuyu bitirmeden bu konunun olmayacağını net biliyor bu kişi. Yani İki karpuz bir koltuğa sığar mıydı? Öyle bir şey vardı. Yani bu olmaz. Bu şekilde olmaz. Yani diğer konu bitmeden evet size ancak anlık olarak gelebiliyor, gerisini getiremiyor. Bunu yapmam gerekir mantığı da var burada. Bu bilinç var. Güzel bir bilinç. Bazı arkadaşlarım için diğer partner yoksa arkadaşlar, diğer partner yoksa bu kişi bazı konuları bitirmeden şurada sağlam gelmesi gerekiyor ya. Yani birden çok konuyu odaklanmaya çalışmış, kariyerim, statü falan, bazı konulardan özgürleşmesi gerekiyor ve ondan sonra size gelecek. Yani ya da özgürlüğünü öldür. <laughs> Yani bağlanma korkusu olan karşı taraf da olabilir. Özgürlüğünden taviz verecek ve size gelecek. Bunun bir konunun bitmesi gerekiyor. Buraya da kart alabiliriz aslında. Alalım. Kupa Kraliçesi geldi yine. Para konularına takmış arkadaşlar ya. Parayla ilgili konular. Yani bu kişinin maddiyatla ilgili, statüyle ilgili böyle bazılarında işkolik dediğimiz kişiler de olabilir. Maddiyat takıntılı kişiler de olabilir. Bu konulardan bahsediyor. Bu konulardan özgürleşmek. Bazen bir anne figürü vardır, engeliniz, o konudan özgürleşmek. Yani anne ve para bağlantısı var burada arkadaşlar. Anne ve para veya siz belli koşullar öne sürmüş olabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Yani özgürlüğüne kavuşması gerekiyor. Özgürlüğün kapısı ne? Maddiyattan geçiyor sanki. Maddiyattan geçiyor ve bir anne figürü burada. Yani sizin, daha doğrusu anne bu sizin enerjiniz de olabilir. Sizinle tamamlanabilmek için özgürleşmesi, hangi konuda özgürleşmesi gerekiyor? Maddi konuda. Bundan bahsediyor. O şekilde sizinle bir dünya kuracak sanki. O şekilde siz sanki şart koşulmuş bir taraftan. Hani o koşullarda ben sevgimi veririm, ilgimi veririm modu da var. Veya dediğim gibi bir anne ve para bağlantısı var burada. Bakın arkadaşlar şurası çok güzel geldi. Eylemsel bir kral geldi. Tabii ki bu destede biraz <laughs> değişik. Alyans, gelinim, damadım ya da sensin diyen birisi var. Eyleme geçmek isteyen, ne olursa olsun eyleme geçeceğim diyen birisi var. Eylemsel bir kral geldi. Yani çok istisna eylemini baltalayan diğer kişi var mı? Ben o şekilde almadım. Burası güzel. Dediğim gibi sabaha da izleyin. Tavsiye kartları kolektif açılımdır arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Yaşadığınızı siz biliyorsunuz detaylarını. Evet.
Evet. Birinci tip, diğer partnerin olmadığı ilişki tiplerinde. Bakalım bu kişi ne diyecek? Değneklerin padişahı arkadaşlar. Bakın. Değneklerin padişahı. Şu yılanlı <laughs> koymayalım. Yani ruhuma uygun bulduğum kişiyle <laughs> ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum dedi. İnşallah diyelim arkadaşlar. Eyleme geçen böyle uzun süre safsaklamış sorunlar, çaba göstermesi inşallah diyelim arkadaşlar. Değneklerin padişahı aslan enerjisindedir. Yaza nişan düğün mü var acaba? <laughs> Veya böyle ciddiyete gitme durumu mu var? İnşallah Allah gönlünüze göre versin. Kolektif açılımdır arkadaşlar. Tekrar hatırlatamam, güzel verdi burası. Çok güzel verdi. Burada ne var? Kılıçlar nasıl? Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi. Netliğinizi koruyun arkadaşlar. Net olun. Şöyle bir tavır aldıysanız, Urmiya tavrı, soğudum diyorsanız tavrınızda bir değişiklik yapmayın. Yani net enerjilerde kalın dedi. Şuradaki enerji güzel. Bayağı etkilendim. Diğer partneri olan ilişki tipleri için ne diyecek? Ay. İlahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundadır. Kılıç dörtlüsü ölü taklidi yapmak var burada. Meditasyon gibi bir durumdan bahsediyor. Aileme bağlılığım çok fazla, kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Bakın sabah açılımında izleyin. Burada ailevi sorunlar, aileyle ilgili istekler. Siz aileyseniz sizinle bağlılıktan bahsediyor. Siz diğer kişiyseniz ölü taklidi yapacak birisi var. Belli bir süreç. Yani daha çok kendi isteklerimi aslında sana daha fazlasını vermek isterdim. Ama yani sorumluluklarım çok fazla var. O yüzden fazlasını yerine getiremiyorum dedi. Size tavsiye. Büyücü, bilgi Süleyman'ın krallığı mührüdür. Aslında büyücü potansiyeliniz var. Bu büyücü kartı çıktığı zaman bende şu etki oluşur. Tüm elementleri kontrol eder ya. Yani sizin onun üzerindeki etkiniz çok çok fazla. Siz istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz mantığı var burada. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.